Esmer, bıyıklı.
Esmer bıyıklı. Esmer bıyıklı adam mı arayacağım Simirni'de? Türklerin hepsi esmer bıyıklı.
Kumandanım, makine dediği aradığımız matbaa olabilir mi? Binaya kağıt götürürlerken görmüş.
Kağıt mı? Hemen hazırlanın, baskın yapacağız.
Yıldız.
Sabah aniden çıkınca yiyemedin. Güzel olmuş burası.
Elimizden geldiğince bir şeyler yaptık.
İyi yaptınız. Bu şehre böyle yerler lazım. İzmir'i İzmir yapan yerler bunlar. Böyle girip çıkanların kahkahaları, kapıdan dışarı taşan müzik sesi. İsterseniz çok güzel eğlenceler yapılır burada. Ben Madame Babette'in Bon Marché'sine gelen ecnebi mecmualarda görüyordum. Neler neler var. Sen hiç Moulin Rouge'u işittin mi?
Yok.
Aa. <laughs> İnsan işitmez mi hiç? Paris'te bir kulüp. Çok meşhur. Böyle Avrupa'nın her yanından akın akın gidiyormuş insanlar. Şöhreti neredeyse Eyfel'in.
Hadi ben çıkıyorum, işlerim var.
Böreğini yemedin.
Ama dert oldu börek yerim. Börek, börek, börek tamam yerim.
Aa. Babaannem ısrar etti götür diye. Sanki ben çok meraklıyım senin sıfatına.
Bak Yıldız. Burası alkollü bir müessese. Buraya her aklın estiğinde gelemezsin.
Teşekkür edeceğini. Nankör. Bunu da çocuklar yesin. Sevaptır.
Yavrum.
Burası emniyetli mi ki bilemedim.
Ha, açtı yine şu ağzını.
Kutuyu da şuna koyalım. Ay.
Yahu biz burada çalışmayacak mıyız? Her dakika yuklarız.
Yalnız burası Filipos'un oğlu da mekan.
İyi ya, kimse aramaz burayı işte.
Ha, haydi.
Oldu mu?
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bacım, bu benim dişimin kavuğuna gitmez.
Seni bırak beni bile doyurmaz. Niye bu kadar az bu?
Ambarda erzak azaldı. İdareli kullanmak icap eder.
Dağıstanlı beyimizin emri. E, askerler katıldı aramıza. Bir müddet idareli verilecek.
Beyim, katılsınlar katılsınlar da savaşmak için tüfekten dahası tetiği çekecek güç kuvvet lazım.
Anladım. Sen diyorsun ki kuvvacılar geldi, e benim yemek azaldı. Yani yarın öbür gün dahası gelirse Allah muhafaza midem sırtıma yapışır. Silah tutamam.
Evet.
Belki de diyorsun ki e o zaman önce yiğitler girsin sıraya. Önce önce biz kurşun sıktık beyimiz için. Önce biz yiyelim. Ha, kalanı Allah kerim. E, haklısınız, haklısınız.
Do do doğru mu? Bunlar çıksın sıradan. Önce biz doyalım değil mi?
Yok dur yiğitler. Ya durun ya. Aa, yiğitler. Ya, yiğitler durun. Durun, durun. Ya yapmayın. Durun. Hay Allah.
Ayrılın!
Dur.
Ayrılın! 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 Bu ne hal be?
Aa, pehlivan, pehlivan müsaade et. Böyle müşkül bir vakitte yaptığınız yakışmaz. Dağıstanlı bir karar aldıysa muhakkak çözümünü düşünmüştür. Öyle değil mi pehlivan? E hadi afiyet olsun.
Size şahsen teşekkür etme fırsatım olmamıştı.
Ben vazifemi layığıyla yerine getirme gayretindeyim. Zaferden ve hürriyetten başka temennim yoktur.
Hürriyet Miralay. Hürriyet. Ne güzel kelime. Ne manalar ihtiva ediyor. Lakin hangi hürriyet, hangi esaretten? Yunan'dan, Frank'ten mi yahut kendimizden mi? İzmir'e ilk ayak bastığınızda meydanda toplananlara kürsüden seslenmiştiniz. Meydanda değildim. Ancak bilhassa sözlerinizi takip ettirdim. Osmanlı öldü, yaşasın yeni Yunanistan demiştiniz. Vazife icabı da olsa söylediğiniz bu sözde büyük bir hakikat barındığını bilmiyordunuz belki.
Öldürdüler Osmanlı'yı. Osmanlı'yı dünyaya kapatıp içini boş bir hayale çevirenler öldürdü. İkbal hevesiyle Sevr'i, Mondros'u imza edenler öldürdü. Selanik'te seni sırtından vuranlar öldürdü. Şimdi yeni bir hakikatin şafağındayız. Şimdi bu vatana yeni fikirler lazım.
Akıl olmadan da fikir olmaz derler.
Birkaç ay önce Dağıstanlı Kalecik'teki büyük bir isyanı bastırmış Ege'ye geri dönüyordu. Mustafa Kemal'le birlikte
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.